Hi do hi do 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 hi do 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 do.
Filiz'in okul maceraları. Filiz, sekiz yaşında kumral saçlı, kahverengi gözlü ve gözlükleriyle çok sevimli bir kızdı. Üçüncü sınıfa gidiyordu ve okulunu gerçekten seviyordu. Ama bazen bazı derslerde zorlanıyor ve hemen pes etmek istiyordu. Bir gün sabah uyandığında karnında hafif bir heyecan hissetti. Bugün okulda onu hangi derslerin beklediğini düşündü. Matematikte yeni bir konu işleyeceklerdi. Türkçe'de bir hikaye yazmaları gerekiyordu. Fen bilimlerinde deney yapacaklardı ve en önemlisi beden eğitimi dersinde ip atlama yarışması vardı. Filiz hızla kahvaltısını yaptı, çantasını hazırladı ve annesiyle vedalaşıp okula doğru yola çıktı. Yolda yürürken aklından şu düşünceler geçiyordu. Acaba bugün zorlanır mıyım? Ya ip atlama yarışmasını kazanamazsam? Ya matematik sorularını yapamazsam? Bazen bazı şeyler ona gerçekten çok zor geliyordu. Ama farkında olmadan çok önemli bir keşif yapmanın eşiğindeydi. Eğer gerçekten kendini verir ve odaklanırsa her şeyin çok daha kolay olacağını görecekti. Okula vardığında en yakın arkadaşı Zeynep onu kapıda bekliyordu. Beraber sınıfa girdiklerinde öğretmenleri gülümseyerek onları karşıladı. O günün dersleri başlamıştı. Filiz sınıfa girdiğinde öğretmeni tahtaya büyük bir problem yazmıştı. Sayılar, çarpma işlemleri ve bir sürü rakam vardı. Filiz önce biraz korktu. Bu çok zor diye düşündü ama sonra öğretmenleri ona bir oyun önerdi. Filiz, sayıları bir hikayeye dönüştürmeye ne dersin, dedi. Filiz merakla dinledi. Öğretmeni çarpma işlemlerini bir bahçedeki elma ağaçlarıyla açıkladı. Her ağaçta üç elma varsa ve dört ağaç varsa toplam kaç elma olurdu? Filiz hemen gözünde canlandırdı. on iki diye heyecanla cevap verdi. Öğretmeni gülümsedi. Gördün mü Filiz? Eğer odaklanır ve anlamaya çalışırsan her şey daha kolay olur. Filiz o günden sonra matematik dersini daha çok sevdi. Çünkü aslında sayılar eğlenceli hikayelerin bir parçası olabilirdi. Öğleden sonra Türkçe dersinde öğretmeni bir HikayeYazma ödevi verdi. Filiz önce biraz endişelendi. Acaba ne yazmalıyım diye düşündü. Ama sonra gözlerini kapadı ve hayal etmeye başladı. Bir anda kendini uçan bir bisikletin üzerinde buldu. O bisikletle gökyüzüne çıkıyor, yıldızları ziyaret ediyordu. O kadar eğleniyordu ki kalemi kağıda döktüğünde durmadan yazmaya başladı. Öğretmeni yazısını okuyunca ona harika bir şey söyledi. Filiz, kendini hikayeye kaptırdığında ne kadar güzel yazdığını fark ettin mi?
Filiz mutlu oldu. Aslında sadece içinden geldiği gibi yazınca her şey daha kolay oluyordu. Beden eğitimi dersi geldiğinde Filiz'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Çünkü o gün ip atlama yarışması vardı. Filiz ip atlamayı seviyordu ama bazen çok hızlı atladığında ayağı ipe takılıyor ve düşüyordu. O yüzden yarışma fikri biraz gözünü korkutuyordu. Öğretmeni sahada tüm çocukları topladı ve yarışmanın kurallarını anlattı. Herkes sırayla ip atlayacak, kim en uzun süre takılmadan devam ederse o kazanacaktı. Filiz sırasının gelmesini beklerken heyecanlandı. Zeynep ise ona destek olmak için elini sıktı. "Filiz, yapabilirsin. Sadece dikkatini ver ve rahat ol," dedi. Filiz derin bir nefes aldı. "Ben yapabilirim. Sadece dikkatimi vermem lazım," diye düşündü. Öğretmen düdüğü çaldığında ipi döndürmeye başladı. Bir, iki, üç. İlk başta her şey yolundaydı. Ama sonra bir an dikkati dağıldı ve neredeyse ayağa takılıyordu. Tam o anda kendi kendine odaklan dedi. Yeniden ritmini buldu ve atlamaya devam etti. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tam tamına otuz kere atladıktan sonra ipi durdurdu. Etrafına baktığında herkesin onu alkışladığını fark etti. Filiz birinci olmasa bile kendi rekorunu kırmıştı ve en önemlisi pes etmemişti. Öğretmeni ona yaklaşıp, "Filiz, fark ettin mi? Dikkatini verdiğinde ne kadar iyi başardın," dedi. Filiz gülümsedi. Gerçekten de doğruydu. Eğer bir şeye tüm dikkatiyle odaklanırsa başarabiliyordu. FenBilimleri dersinde öğretmeni suyun nasıl buharlaştığını anlatıyordu. Filiz önce bunu anlamakta zorlandı. Ama sonra öğretmeni onlara bir deney yapmalarını önerdi. Bir bardak suyu pencere kenarına koydular ve birkaç saat sonra içindeki suyun bir kısmının kaybolduğunu gördüler. Filiz şaşkınlıkla gözlüklerini düzeltti. "Su nereye gitti?" diye sordu. Öğretmeni gülümseyerek açıkladı. Buharlaşarak havaya karıştı. Filiz o gün bilimin ne kadar büyüleyici olduğunu fark etti. Kendini gerçekten verince anlamadığı şeyler bile bir anda çok daha kolay oluyordu. O gün okuldan çıkarken Filiz içindeki heyecanı hissetti. Matematikte zorlandığı soruları çözüp eğlenceli hale getirmişti. Türkçe'de harika bir hikaye yazmıştı. Fen bilimlerinde ilginç bir deney yapmış ve sonunda beden eğitimi dersinde ip atlama yarışmasında kendini aşmıştı.
Tüm bunları nasıl başardığını düşündü. Aslında sihirli bir formülü vardı. Eğer gerçekten odaklanırsan zor gibi görünen her şey aslında çok daha kolay olur. Filiz artık okulda karşısına çıkan zorluklardan korkmamaya karar verdi. Çünkü başarının sırrı kendini vermek ve dikkatini toplamaktı. O günden sonra her yeni derste, her yeni konuda bu sırrı hatırladı ve okul maceralarını daha keyifli hale getirdi. Ve en güzel yanı neydi biliyor musun? Artık dersler ona hiç zor gelmiyordu. Eğer Filiz'in macerasını beğendiyseniz kanalımıza destek olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki yeni maceralardan ilk sizin haberiniz olsun. Bir sonraki hikayede hangi kahramanı görmek istersiniz? Yorumlara yazın. Belki de sıradaki masal sizin fikrinizle şekillenir. Unutmayın, eğer gerçekten odaklanırsanız her şey çok daha kolay olur. Filiz gibi siz de yeni şeyler keşfetmeye devam edin. Yeni ve eğlenceli maceralarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kaleminizi elinizden bırakmayın.
Hakikatim heyecan doluydum. Okul yolu neşeyle dolup taşardı. Çantam sırtımda, gözlüklerim parlak. Bugün yine macera beni çağırdı.